İsrail'in Ankara Büyükelçisi Gabi Levi, Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Mustafa Başoğlu'nu ziyaretinde beklenmediği bir olayla karşılaştı. İkili arasındaki nezaket ziyareti bir anda İsrail-Filistin tartışmasına dönüştü. İsrail elçisi ikramları da reddederek sendikadan apar topar ayrıldı. Başoğlu basına beni tanıdığı halde niçin geldi diye sordu.
Onu incitecek bir şey söylememeye gayret edeceğim. İsrail tanklarının küçük çocukların üzerine gittiği görüntüleri yer alıyor. Hamas milletvekillerinin bir kısmının, hatta bakanların İsrail tarafından tutuklu olduğu basında yer alınca, özellikle küçük çocukların ve kadınların bu saldırılardan rahatsız olunca bizim insanımızı bu rahatsız ediyor. Ben de rahatsız oluyorum bunlardan.
There has been violence in this conflict between ourselves and our neighbors for many years. It's not only Palestinian children that they were killed.
Mahmut Abbas'la sorunu çözemezsiniz. O da tamam dedi ama biz gidelim dedi. Kalktı. Yani otur arkadaş nereye gidiyorsun falan diyemem ki. Büyükelçi bunu böyle bir görüşmeyi sürdürmek istemedi.
Orta Doğu
İsrail'in yeni Ankara Büyükelçisi Gebi Levi bugün Sağlık İş Başkanı Mustafa Başoğlu'nu ziyaret etti. İsrail elçisini karşılarında bulan gazeteciler herkesin merak ettiği soruyu sordu. Filistinlilere neden soykırım yapıyorsunuz?
Siyonist terör şebekesi İsrail kana doymuyor. Annapolis zirvesi sonrası Filistinlere yönelik saldırılarını yoğunlaştıran Siyonist rejim her gün onlarca Filistinliyi şehit ediyor. Filistinli mücahitlerse ellerindeki kısıtlı imkanlarla Siyonist askerlere karşı destansı direnişlerini aralıksız sürdürüyor.
Government, as our country, as our nation attributes importance to all sections of the population, and of course among them the trade unions, which is normally a very mainly U A V, patrolling the border between Israel and between Turkey and where the P K K is.
Filistin cephesinde bunlar olurken başkent Ankara'da gözler özel bir ziyaretteydi. Türkiye'ye yeni gelen Siyonist İsrail'in Ankara Büyükelçisi Gabi Levi, Sağlık İş Sendikası'nı ziyaret etti. Genel Başkan Mustafa Başoğlu'yla bir araya gelen Levi'ye, Başoğlu İsrail'in işlediği cinayetlerden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi.
Operate
İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin Filistin tarafına geçerek işgal yaptı veya orada bazı insan alıp götürdüğü, mesela Hamas milletvekillerinin bir kısmının, hatta bakanların İsrail tarafından tutuklu olduğu basında yer alınca, özellikle küçük çocukların ve kadınların bu saldırılardan rahatsız olunca bizim insanımızı bu rahatsız ediyor, Türk milletini.
Görüşmenin sonunda söz sırası basın mensuplarındaydı.
Demişlerdi. Yani İsrail'in yaptığı bir soykırımdır demişti.
Sadece iki soru sorulmasına izin verilen görüşmede Siyonist Büyükelçiye hiç ummadığı bir soru soruldu.
Soykırım ifadesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani İsrail şu an bir soykırım yapıyor deniyor. Türkiye'de böyle bir kanaat var.
Gazeteciler Büyükelçiye İsrail'in Filistinlere neden soykırım yaptığını sordu. Soru karşısında oldukça şaşıran Siyonist elçi önce cevap vermeyeceğim dedi.
right. Mm. Into what the future promises us.
Tabii sizin ilk dediğiniz soruya cevap veremeyeceğim. İsrail hiçbir şekilde soykırım yapmak gibi bir şeyi kabul et, etmez. Ee, diğer konuda ise eğer bu konuda ise eğer Türk kamuoyunda böyle bir bakış varsa, olaylara olumsuz olarak yani yeni bir bakışa ihtiyaç var diye düşünüyoruz.
Ardındansa soru soran gazetecinin bakış açısını eleştirdi.
Bu süreçte
Daha birinci sorunun şaşkınlığı atamayan İsrail Büyükelçisi'ne sorulan ikinci soruda en az birincisi kadar Siyonist Büyükelçiyi kızdırdı.
olumlu bir yerlere gidelim. Çünkü biz bu yeni bakışı
To the second part of his question, which was what I was saying about Israel not ready to sacrifice,
Büyükelçiyi kızdıran ikinci soruysa İsrail'in Kuzey Irak'taki gruplara verdiği askeri destek konusunda oldu. Soruyu soran muhabire dönerek tepki gösteren Siyonist Büyükelçi iddiaları yalanlamakla yetindi.
that there is any association between is official Israel and the Kurds in northern Iraq.
Kuzey Irak'ta e, İsrail ile, İsrail yetkilileri ile e, Kürtler arasında herhangi bir ilişki olduğunu kesinlikle reddediyorum.
İsrail'in Ankara Büyükelçisi Gabi Lavi, Sağlık İş Sendikası Genel Başkanı Mustafa Başoğlu'nu ziyaret etti.
İsrail'in Ankara Büyükelçisi Gabi Levy, Sağlık İş'e nezaket ziyaretinde bulundu. Levy, Genel Başkan Mustafa Başoğlu makamında ağırladı.
There may be an end to this violence in our region.
Daha önce İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırıdan derlenen fotoğrafları İsrail'in Vahşeti adlı bir sergide toplayan Başoğlu, Levy'ye barış için İsrail'e fedakarlık düştüğünü söyledi.
Biriyle aynı toprakta yaşayabileceğiniz bir, bir gelişme var. Dolayısıyla bu barışın sağlanması lazım. Şu görüldü ki bugüne kadar vuruşmayla taraflar birbirini yok edemediler. O zaman başka bir çare aramak lazım.
Taking the time to see me and my colleagues here.
Birbirimizi suçlamak yerine bundan sonraki süreçte birlikte hareket etmemiz gerekli.
Uh, the relations between,
Ben yok olan her yaşam için çok üzgünüm diyen Levy, Başoğlu'nun barış dileklerine Türkçe karşılık verdi.
inshallah, inshallah.
Sayın seyirciler, İsrail'in Ankara Büyükelçisi Gabi Lavi bugün Sağlık İş Başkanı Mustafa Başoğlu'yu ziyaret etti. Ziyarette sert tartışmalar yaşandı. Sendika Başkanı Büyükelçi'ye Türk toplumunun İsrail'in Filistin'e yönelik sert tavrından rahatsız olduğunu söyleyince nezaket ziyaretinin havası bir anda değişti. İsrail'in Ankara Büyükelçisi Gabi Lavi nezaket ziyareti için Sağlık İş Sendikası Genel Merkezi'ndeydi.
Question, because I will never admit that of opinion we have, we have to
İnsanlar kucaklaşsın, barışsınlar.
Ziyarette Sağlık İş Başkanı Mustafa Başoğlu ile Lavi arasında İsrail-Filistin meselesi konusunda söz düellosu yaşandı.
O toprak
to go back to the origins of the
Sağlık İş Sendikası tarafından Temmuz ayında açılan İsrail Vahşeti adlı fotoğraf sergisi ziyarette konuşulan konular arasındaydı. Biz vahşet yapmıyoruz diyerek ülkesini savunan Büyükelçi Lavi zaman zaman gerildi.
the border between Israel, between Turkey and where the P K K is, operated by Israeli technicians.
Hamas milletvekillerinin bir kısmının, hatta bakanların İsrail tarafından tutuklu olduğu basında yer alınca özellikle küçük çocukların ve kadınların Bu saldırılardan rahatsız olunca bizim insanımızı bu rahatsız ediyor, Türk milletini.
It's not only Palestinian children that were killed, and I have feel pain for every loss of life, but that
Ölenler sadece Filistinli çocuklar değildir. İsrailli çocuklar da ölüyor.
Toplantının basına açık olduğunu gazetecileri görünce fark eden Büyükelçi, geçmişi değil geleceği konuşalım diyerek durumu toparlamaya çalıştı. Sağlık İş Başkanı Başoğlu ise ısrarla İsrail'in Filistin'de yaptıklarını tasvip etmediklerini söyledi.
İsrail Büyükelçinin e, çok deneyimli bir kimse oldu, ben biliyorum. Yani olayları ben şu suçludur, bu, bunu tartışmak istemiyorum.
Any of my I don't want to discuss who is.
Bu konuda benim görüşlerim bellidir.
question, because I will never admit that the genocide is taking place in this, uh, in this, uh, by, by, by Israel.
Kimse bizim soykırım yaptığımızı söyleyemez. Bu kabul edilemez.
Karşılıklı sert atışmaların ardından nezaket ziyaretinin
Thank you very much. Thank you.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
havası bir anda değişti. Gazetecilerin salondan ayrılmasıyla birlikte İsrail'in Ankara Büyükelçisi Gabi Lavi de Sağlık İş Sendikası'nı terk etti.
Efendim görüşme e, bitmeden önce biz çıktıktan sonra görüşmenin devam edeceği belliydi ama bir anda ardından toplantı sona erdi.
Ama Büyükelçi, Büyükelçi pek ona gönüllü görünmedi yani biz. Yani bir ikramımız da kabul etmedi zaten. Yani biz yemeğe gideceğiz falan dedi.
Sağlık İş Sendikası Başkanı Mustafa Başoğlu'nu ziyaret eden İsrail'in yeni Türkiye Büyükelçisi Gabi Lavi eleştirilerden kurtulamadı. Başoğlu, Filistinlilere yönelik İsrail'i orantısız güç kullanmakla suçlayınca Büyükelçi görüşmeyi kısa tuttu.